Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahu azim. Kıymetli kardeşlerim, Şuara suresinde peygamber kıssaları anlatılıyordu. Biz Lut kıssasına gelmiştik. Hazreti Lut, Allah'tan korkun ve bana itaat edin demişti. Ve 164. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ es'elukum aleyhi min ecr. İn ecriye illa ala rabbil alemin. Sadakallahu azim. Diyor ki Hazreti Lut, ben sizden bir ücret istemiyorum. Biz dini anlatıyorsak, dinin yaşanmasını sağlamaya çalışıyorsak ücret almayız diyor peygamberler. Diğer peygamberler de böyle söylemişlerdi. Biz bir beklenti içinde değiliz. Yani dünyevi bir çıkar için bunu yapmıyoruz biz. Dünyada ben makam mevki sahibi olayım, zengin olayım diye dini anlatmıyorum diyordu peygamberler. Peki hiç mi karşılık beklemiyorlardı? İn ecriye illa ala rabbil alemin. Benim alacağım karşılık alemlerin Rabbi olan Allah'tandır. O verecek karşılığı diyor. Dolayısıyla peygamberler de karşılık bekliyor yaptıklarına ama Allah'tan bekliyorlar. O bize verecek ödülü. Hem onun vereceği ödül kalıcı bir ödül. Dünyada hepten çıkar temin etse insan ne elde edecek? Bir süre biriktirecek, biriktirecek, sonra ondan ayrılacak. Ama ebedi cennet öyle değil. Kalıcı, kalıcı bir yer. Onu hedeflemek lazım. Peygamberler de böyle yapmışlar. Demişler biz bunun karşılığını Allah'tan bekleriz. Allah da bize ebedi nimetlerine verecek diye iman etmişler ve insanları buna çağırmışlar. اَتَأْتُونَ الذُّكْرَانَ مِنَ الْعَالَمِينَ. Siz erkeklere mi yaklaşıyorsunuz? Bu Lut kavmi bu sapkınlığıyla meşhur bir kavim. Kadınları bırakıp erkeklere yönelmişler. Bu sapkınlık maalesef günümüzde de var ve yaygınlaşıyor da. Bunu engellemek için tabii Müslümanlar elinden geleni yapacaklar. Ve tezerûne mâ halaka lekum rabbukum min ezvâcikum bel entüm kavmun âdûn. Siz Allah'ın yarattığı eşlerinizi bırakıyor musunuz? Onlara yönelmeyi terk ediyor da erkeklere mi yöneliyorsunuz? Yaptığınız yanlış bir şeydir anlamında. Bel entüm kavmun âdûn. Siz haddi aşan bir topluluksunuz. Bu yaptığınız haddi aşmaktır. Allah-u Teala size normal olanı gösterdi. Normal olana sizi yönlendirdi. Evlilik yoluyla kadınlar, erkekler çoğalırlar. Allah-u Teala böyle diledi, böyle yarattı. Ama bazı insanlar var ki bu yaratılıştan sapıyorlar. Bu sapmada rol oynayan şey ne? İnsanların bulundukları makamlar, mevkiler, paranın bolluğu, nimetlerin bolluğu maalesef bazı insanları saptırıyor. Artık onun kavuştuğu nimetler ona sıradan bir şey gibi geliyor ve başka arayışlar içerisine giriyor. Sapkın eğilimler ortaya çıkıyor.
Yani insanların epey bir kısmı ya maddi durumumuz iyi olsa ya zengin olsak falan böyle söylüyorlar ama sonu nasıl oluyor bu? Onu da hesaba katmak lazım yani. Ne yapıyor bu maddi durumu çok iyi olan, refah içerisinde kavuşan toplumlar ne oluyor sonra? Bunu da hesaba katmak lazım. Allah'tan hayırlısını istemek lazım. Allah Teala'nın bizi bozmayacağı miktarda vermesini istemek lazım nimetleri. Yoksa sınırsız isteyelim. Sonrasını hesap edebiliyor musun? Sen kontrol edebilecek misin? Bunun şükrünü yerine getirebilecek misin? Bunu da hesaba katmak lazım yani. قَالُوا لَاِنْ لَمْ تَنْتَهِ يَا لُوطُ لَتَكُونَنَّ مِنَ الْمُخْرَجِينَ. Hazreti Lut'u tehdit ediyorlar şimdi. Hazreti Lut ne yaptı ki tehdit edilecek? Dedi ki bu yanlış bir şey, yapmayın. Sapkınlık bu. Kadınları bırakıp da erkeklere yönelmeyin. Gidin kadınlarla evlenin, çoğalın diye onları doğru bir şeye çağırdı. Bunların yanıtı ne oldu ya? Sen diyorlar bunu bırakmazsan, yani ikide bir bunu söyleyip duruyorsun, bizi doğrusu budur diye. Biz seni buradan çıkaracağız diyorlar. Yani seni burada barındırmayız. Doğru şeyleri anlatıyorsun, seni buradan uzaklaştırırız diyor bu sapkınlar. Kâle inni li amelikum minel kâlin. Dedi ki Hazreti Lut onlara söylüyor. Şüphesiz ben sizin yaptığınız bu çirkin işe kızanlardanım. Bu benim hoşuma gitmiyor diye söylüyor yani. Vazgeçmiyor yine tebliğinden. Batıl bir şey gördü, yanlış bir şey gördü, gayri ahlaki bir şey gördü. Ne yapıyor Hazreti Lut? Onu uyarıyor. Yanlış yoldasınız, yapmayın böyle diyor. Rabbi neccini ve ehli mimma ya'melun. Rabbim beni kurtar ve ailemi de kurtar bunların yaptıklarından. Yani bunlar sapkın bir kavim. Kadınları bırakıp erkeklere yöneliyorlar. Ya Rabbi beni de koru böyle bir sapkınlıktan, ailemi de koru diye Hazreti Lut dua ediyor. Peki ailesinden sapıtanlar olmuş mu? Olmuş maalesef. Hanımı bunlara meyletmiş. O sapkınlığı karısı normal görüyormuş ve zaten karısı da azaba uğrayanlardan oluyor Hazreti Lut'un. Buradan bize şöyle bir ders de çıkar. Yani peygamber de olsa anlatır anlatır bazen eşi dinlemez. Anlatır anlatır bazen oğlu dinlemez. Her gördüğümüz yanlış kişiyi, bunun işte babası terbiye vermemiş mi, anası terbiye vermemiş mi demeyelim. Belki de güzel terbiye vermiştir. O çocuk bir türlü dinlememiştir, adam olmamıştır. Batıl şeyleri tercih etmiştir yani. Kınamakta çok aceleci olmayalım. Fenecceynahu ve ehlehu ecmaîn. Hazreti Lut dua etti. Allah'ım beni kurtar dedi. Allah Teala diyor ki biz de onu kurtardık. Ailesini de kurtardık. Hepsini kurtardık diyor. İlla bir tane hariç. O da kimdir? İlla acuzen fil gabirin. Bir yaşlı birisi vardı, yaşlı kadın. O kalanlardan oldu geride. Yani azaba uğrayanlardan oldu. O yaşlı kadın da Hazreti Lut'un hanımıymış.
Bakın insan işte hani bir dönem nasıl yaşadıysa yaşı ilerledikten sonra da eski alışkanlıklarından vazgeçmiyor anlaşılan. Karısı yaşlı bir olmasına rağmen o sapkınların yaptıklarını normal görüyor. Hatta belki de haber uçuruyor onlara. Nereden biliyoruz bunu? Hazreti Lut'un evine misafir olarak melekler geliyor erkek şeklinde. O hanımı muhtemelen haber veriyor onlara. Gelin burada yakışıklı erkekler var diye. O hanımı da azaba uğruyor. Sümme demmernel âkharîn. Sonra diğerlerini helak ettik diyor Allahu Teala. Yani dünyada da cezası var. Sapkınlığın, gayri ahlaki işlerin, zulmün, harama yönelmenin vesaire. Bunun dünyada da cezası oluyor. Ahirette de cezası oluyor. Allah-u Teala her ikisinden de bizi korusun. Sümme demmernel âkharîn ve emtarna aleyhim matara. Allah-u Teala nasıl olduğunu da söylüyor. Onların üzerine diyor taş yağdırdık diyor. Nasıl olmuştur? Muhtemelen bir volkan patladı. Volkan patlayınca sıcak taşlar etrafa savruluyor. Bu kavim de böyle yok edildi. Lut kavmi günümüzde Ölü Deniz denilen Ürdün'de bir yer var. Lut Gölü diye de biliniyor. Orada yaşadığı ifade ediliyor. Yani tarih kaynaklar öyle söylüyor. Lut Gölü'ne yakın. Hatta Lut Gölü'nün altında diyenler de var. Lut Gölü de diyorlar ki dünyanın en alçak yeridir. Seviye olarak yer seviyesi en alçak yerdir. O Allah-u Teala onların yerin dibine geçirdi. Onlar o azaba uğradılar. Yani üzerlerine taş yağdı. Fesâe matarul münzerin. Uyarılanların yağmuru ne kötü oldu diyor Allah-u Teala. Kim uyarılmıştı? İşte bu Lut kavmi uyarılmıştı. Allah-u Teala da onları cezalandırdı. Günümüze gelirsek, günümüzde biz de uyarılıyoruz. Allah-u Teala'nın kitabı elimizde duruyor. Allah-u Teala'nın kitabını anlatanlar var. Haliyle bu uyarıları biz de alıyoruz. Biz bu uyarıları aldık. Lut kavmi gibi biz de dikkate almazsak uyarıları, Hazreti Lut gibi uyarmazsak insanları, batıl yolda olanlarını, gayri ahlaki işlere sapanları uyarmazsak Allah korusun biz de azabın muhatabı olabiliriz. O yüzden tedbirimizi alacağız. Dünyevi ve uhrevi azaba uğramamak için Allah-u Teala'ya itaatimizi artıracağız. Çevremizdeki insanların da itaatlerini artırmaya çalışacağız. Onları günahtan, şirkten, haramdan, isyandan uzaklaştırmaya çalışacağız. İnne fî zâlike le âye. Bunda işte ibret var. İbret almak, bu ibre var ya, Türkçe'de kullanıyoruz, gösterge yani, bir şey gösteriyor ibre. Onun gibi Allah-u Teala şimdi bir kıssa anlattı bize. Buradan ibret almamızı istiyor. Ayet ibret anlamına geliyor. O dönemde böyle olaylar yaşandı. Yani Hazreti Lut'un tavrı var, kavminin tavrı var. İki tane tavır. Biri hak tavır, biri batıl tavır. Siz hangisini seçeceksiniz, nasıl ibret alacaksınız denilmiş oluyor bize. Kendi yaşadığınız dönemde siz Lut gibi, Hazreti Lut gibi mi davranacaksınız yoksa Lut kavmi gibi mi davranacaksınız diye Allah-u Teala bunları bize anlatıyor. Bunda diyor ibret var diyor.
Kendinize ders çıkarın buradan diyor. Ve mâ kâne ekseruhum mu'minin. Onların çoğu iman etmiş kimseler değildi. Sadece Hazreti Lut'un ailesi iman ediyor. O kadar sapkın bir kavim ki, o kadar gayri ahlaki işlere sapmışlar ki, bir de ailesinden de hanımı iman etmiyor. Az bir kesim. Sadece diyor Allah-u Teala iman eden bir evden başkasını bulmadık diyor. O da Hazreti Lut'un evi olmuş oluyor. Ve inne rabbeke lehuvel azizur rahim. Şüphesiz ki senin Rabbin, peygamberimize değer verildiği için senin Rabbin ifadesi kullanıldı. Lehuvel azizur rahim. O güçlüdür ve merhametlidir. Yani kavimler günaha saparlarsa, gayri ahlaki işlere girerlerse, haramdır, fesattır. Bu tür işlere girerlerse Allah-u Teala onları cezalandırır. Korkmaz onlardan. Onların cezalandırması Allah'a zor değildir. Çünkü o azizdir, güçlüdür. Bir de rahim olduğunu söyledi. O da merhametlidir. Kime karşı? Kim tövbe ederse, yanlış yaptığını anlarsa, vazgeçerse de Allah-u Teala ona karşı merhametlidir. Allah-u Teala tövbeleri kabul eder. Allah-u Teala böylece de insanları umutsuzluktan uzaklaştırır. Allah nasip ederse daha sonra Eyke halkı kıssası başlıyor. Onu işleriz. 176. ayetten devam ederiz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Son duamız alemlerin Rabbine hamdolsun. El Fatiha.